Bazı kadınlar erkeği neden uzağa koyar? Bazen kız çocukları, bazen yetişkin kadınların erkeklerini, kocalarını, babalarını, erkek kardeşlerini ya da eril enerjilerini, hatta oğullarını uzağa koyduklarını seyredersin. Bunun bir sebebi vardır. Öncelikle kendi ruhsal ve manevi taraflarına yönelebilmek, o tarafa akabilmek için önlerinde engel olarak gördükleri tarafı bir tarafa koymaktır, kenara koymaktır. Diğer taraftan da içeride çok fazla eril olduklarında, aynılık olduğunda erille erilin birbirini itmesi mekanizmasıyla erili uzağa koyarlar. Ama diğer taraftan gerçekten maneviyata, ruha, ruhiyata, ruhsallık ve ruhsal aleme akabilmek için yolları açanlar, ilerlemek üzere yürüyenler ise artık erkeği de eril enerjiyi de yakına alabilmenin hak edişini yaşarlar.